Merhabalar, ben KaRaGuc. Neydi? Retail Company Simulator'a devam ediyorum. Hani neydi? Marketçilik yok. Marketçilik ne? Ay. Şey. Elbise satma simülatör öyle diyelim. Ama hani tek parçada çekmeyebilirim. Biraz böyle başlayıp biraz satış yapıp hedefim bir 10 level'e ulaşmakta ama şöyle bir durum var. Sonra şu düşüncem oldu. Yani 10 level'e ulaşmam için hani nasıl diyeyim? Bir, ürünler artması lazım. İki, hani raflar olması lazım ki ilerleyebileyim. Ama bende şey oluyor böyle. Hani aynı kaç 4 ürün mü? Kaç tane? 4 tane ürün. Düşünsene 4 ürün, 4 ürün, 4 ürün ne? Bitmez bu. Daha fazla ürün olacak. Hani para yükseliyor. Böyle grafik olarak düşünün. Hani para yavaşça yükseliyor. Çünkü 10.000'e kadar geldi bir daha aldım. 10.000'e kadar geldi bir daha aldım. Ama XP çok yavaş ilerliyor. Bu arada küçük bir aboneliğinizi alırım. Onun için dedim ki hani biraz şey yapayım. Mesela böyle bir zaten bunların bölümü 30 dakikalık, 20 dakikalık, 40 dakika, 40 dakikaya çok çıkmaz da. Öyle bir şey yapacağım için hani dedim ki biraz yapayım. Belki bir 10-15 dakika giderim. Ondan sonra bir kayıt durdurur devam ederim. Ya da direkt hepsini tamamen bitiririm. Emin değilim. Yapacağız bir şeyler. Bu da neydi? Tütün simülatör. Tütün yani neydi? Sigara vesaire çakmağı sattığımız oyunun yan oyun. Yani aynı firmanın oyunu olması lazım yanlış değilsem. 35 mi para üstü değil mi? Kaç? 40 kuruş. Kasiyer falan da almak istiyorum. Hani onun için biraz da hani şey için dur. Oğlum şunu yaparken gerçekten konuşamıyorum. Beynim duruyor ya. Hoş geldin. Day. 35, 36, 37, 30, 30.
Hani bir şeylerin açılması için mecbur şeyler yapmam lazım. Bir para bir yükselsin. Şuraya bakın. Depo olarak kullanıyorum aslında. Lan bu çıktıktan sonra keşke yok olsa ya. Böyle atmakla biter mi lan? Şöyle yaparsam belki. Bunu alıp taşıyamıyoruz değil mi? 41 70. Şimdi kirli diyecekler ya. Bir saniye tatlış. Burayı bir halledelim bakalım. Buraya bir tane çalışan gerekiyor değil mi ya? Neydi? Ona ne deniyordu ya? Hademe mi deniyordu? Yani temizlik işlerine ilgilenen kişiye hademe deniyor değil mi? Bak geliyor. Böyle atıyorum. 50 değil. 40. 39. Narinler. Dur seni temizleyeyim. Bak yüzün paspaslayayım. Hı. Yüzün kirlenmişti. 13 50. Bunu ilk oynadığım bölüm. Buradaki askıdaki şeyi görmeyip nerede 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 diye mal mal atmıştım ya. Ben onu hatırladım. Çok utandım. Cidden aramıştım çünkü. Pembe tişört. Bak işte kasiyer gelsin istiyorum. Sebebi gerçekten şu. Hani harbi şey oluyor. Yetişemiyorum. Hani hem kasa işleri hem ne bileyim temizleme hem o hem bu. 40.
Hop. 2. Bu. Tamam. Niye buraya atıyorum diye sormayın lütfen. Bilmiyorum. Böyle atmaya başladım ve kaldı orada. Şimdi orada birikti iyice. Belki şundan depo 2 açarız. 82 60. Yok yok, harbiden kasiyer gerekiyor ya. Hani evet kasiyere maaş ödüyorsun ama harbi şöyle bir şey oluyor. Geliyor mu? Gelmedi. Tamam. Şimdi şeyden ne kadar geldi? Önce bunu açacağım bir gün sonra ama 9000'im var. Sarı ve pembe. Tamam var zaten. Sarı, pembe. Ben de şu müzik şeyini çok şey yapmışlar ya. Kuş sesini. 9500 oldu. Şimdi bunu şöyle koy. Sarı. Dükkan kapalı canim. Canimi kim yapıyor daha? Film hatırladım şu an. Şöyle. Burayı görmezden gelin. Bilmiyorum sonradan onu toparlar mıyım ama. Toparlamam lazım. Bir yerden sonra orada depo olacak çünkü. Pembeyi koydum. Maviyi koydum. Sarı. Sarı koymuşum da. İyi koymuşum tamam. Koymadım mı acaba diye düşündüm bir an. Dur şöyle kapat. Koy. Kırmızı. Tamam canim. Bu da oldu. Şu. Şöyle. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Bir işi yaptık zaten. Sözleşmeden. Ama sözleşme öncesi. Zaten sözleşmeye okeyim de.
Öncesi raf. Ekipman, giysi rafı. Mesela 500 500 buna 1000 versek. Kapasitesi şunun 28 olduğu için onu alsak. 1200 linki de 28. Duvar rafı yapsam ne olur ya? Kendi karakterimi şurada görüyorum bakın. Elbise melbise her şey oluyor. Bir tane bundan alsam. Bak. Deneyeceğim. Sonra bunu aldık. Ha, alamıyoruz tabii ki. Tamam. Tek kıyafet mi iki kıyafet mi acaba? Şunlar ikili gibi. Şu ve şu olsun. Tamam mı? 7000'e düştük. Tamam. Ondan sonra günü bir bitir. Harcama yaptık çünkü. Verdiğim sipariş. Bak hatta ne yapacağım? Bak tam şöyle. Bak kendim burada. Bunu açtım. Bir tane daha açayım mı? Açmayayım bir. Marketten. Raf gelsin. Dur. Şöyle yapacağım. Bunu şuradan alsana. Sıfıra yakın koy. Evet. Buraya bir raf daha alsam. Şöyle koysam. Parayı harcayacağım. Başka çarem yok. Mesela 1, 2, 3, 4. Yeni başka ürün yok değil mi? Tamam. 1000 küsür de bunu harcadım. O ürün de geldi. Tamam. Dur ya şunları şuraya atacağım. Bundan mı taktım oraya? Bu dursun. Şimdi buraya koyuyorum ama geri halledeceğim onu. Şundan.
Şu çok yolun ortasında onu ayarlamam lazım. Yetiştiği kadar hepsini şey yapacağım. Şu. Bura başka bir şeyin rafı. Anladım. Aynısından bir tane daha almam gerekiyor mecbur. Onu da alırsam zaten tüm para suyunu çekecek. Ekipman şu. Giysi rafı şunu almıştım ya, nerede o? Değil. Bak şu 3000'miş aslında. Neyse şundan alalım. Tamam. Tamam. Bismillah. Lan. Niye öyle oldu? Ayakkabı, şapka, giysi. Sepete git sepete. Mecburum ki hani şey olsun. Neden olmuyorsun? Bunlardan dolayı mı? Bu ikisi. Tamam. Şu ikisi. Onun bu raf. Aa, yanlışını aldım. Hatalı yaptık. Bir saniye. Şimdi şurayı düzelttim. Depodaki şeyleri attım hepsini. Yani bura aynı, şurada aynı. Bilmiyorum sıkışık mı olacak ama buraya da bunu koydum. Bura böyle yapıyorum çünkü hani dur ne diyeyim? Çalışan yani şey olmadığı için. Hatta şöyle göstereyim. Şu kasiyer 7. Seviyede alındığı için 7. seviyeye ulaştığım an hemen kasiyer alacağım zaten. Stokçu iş akışı bu. O ne demek lan? Stokçular kutuları depolar rafındaki aynı. He? Stokçu ne alakaymış lan? Neyse. İşte kasiyer alacağım. Level 7 olsun. Gel.
Taş bu. Taş bu. Ulan fiyat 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 fiyat. Heh. Fiyat girdim. 10 70 bin. Artık en azından tatlım. Girdik değil mi şey sisteme? Ay. Ürün. Heh, iyi tamam. 130 40. Yok değil mi bir şey? Hop. 238. Oo, para bayağı gelecek gibi. Yani sürekli onu alırlarsa. 79 42. Ama hep işte XP'si çok yavaş geliyor bu oyunun. Benzer olan o tütün şeyi de böyleydi. Acayip yavaş. Bu kadar niye yavaş yavaş geliyor diye ya. Az geliyor. Bunda değişiyor mu acaba? Merak ettim. 6. Yani ne yaparsam yapayım 6. Bunu şimdi hatırladım ben. Hani videoya girdikten sonra yani ben ne satarsam satayım o zaman hep 6 6 mı gelecek ya? Bakayım şunun aldıklarından satıcı 6'dan fazla geliyor mu? Çok saçma arkadaş. Neden 6 yani? Baksana hep 6. Niye 6 ile sınırlamışlar böyle ya? Çok pis bitmiş. 8, 50. Ha, ne alırsan alsın adam. Niye sadece 6'ya sabitlediniz onu? Sebebi ne?
Yani ben bunun sadece 6 artı 6 artı 6 bastığını unutmuşum. Onun için yani doğal olarak yani ne yaparsam yapayım aşırı yavaş ilerleyecek. Allah hacı kusura bakma. Hakkımı yedirmem, hak da yemem. Ben başlarda bu oyunun bu huyuna kızmıştım galiba, hatırlıyorum. 6 6 6 yani şu yani kaçtı bak. 3 3 oradan 5 tane ürün aldı. 148. Tamam, fiyatı yükseliyor ama gelen para şey 3 5 ürün. Bak 6 10 okeyim. Yani aynı ürün diye düşünelim. 3 ürün aldı. Bunun şey düşmesi lazım. Geriye düşmesi lazım. Hani fiyatı. Bak XP'si. Ama adamlar hepsini aynı yapmış. Mantık ne bilmiyorum. Tatlım buyur sen devam ettir orayı. Ben işlerle ilgileneyim. Şu mavi. Şimdi bak bana sadece bu olay kaldı artık. Şöyle.
Bu okey bence. Bunu video dışı sağlam bir şekilde götürürüz ya. Bakayım. Dur. Ne? O amblem ne lan? O nasıl bir amblem? Oğlum benim dükkanın amblemi öyle değil ki. Öyleymiş lan. He. Bu işte kral olduk o zaman tam. Bakayım değiştirme kızın sırtındaki amblem. İşte. Heh. Hadi. Yok. Bu sefer onu yapamayacağız çünkü zaten yok. Kaç oğlum? 8 tane varmış. 8 istiyor. Ha, 9 tane var. Peki o zaman. Ben kendi kendime bakıyorum. Para kazanıyoruz işte. Ürün yokluğunda yaşayalım. Önce bir parayı iyice yükseltelim. Böyle durayım. Mesela şey olduktan sonra artık depoya koyduklarımı buradan bakabilirim. Bir durum olursa da iş yaparım. Ha, bunu şuraya koyarım. Ama çekecek alacak onları alıyor. O şey bitiyor. Şu son aldıklarımız bitiyor. Onları almam lazım da. Riske girmeyeyim. Aldım mıymış? Böyle at. Adam gelip çalmadan.
Öyle. Bilerek böyle yapıyorum. Hızlı hızlı çünkü manyak gelip oradan çalabilir. Bilmiyorum o dışarıdan çalma olayı var mı da. Şu an hırsız hiçbir şekilde gelmiyor. Tamam. İğrençleştirdik ortalığı ya. Orada hallederken. Şöyle. Şöyle. Ortalık acayip karıştı da bir şey olmaz. Bak bakalım. Direkt bunu koyuyorum. Alarm takmıştım değil mi? Var. Bakayım. Mesela oyunun başındaki saçmalık şu. Onu açıkça söyleyeyim. Hani nasıl derler? Mesela ben buradayım. Adam öyle bir şey yapmış ki buradan gelip çalıyor adam. Ama alarmı yok. Sen alarm koymuyorsan daha başta yoktu diye hatırlıyorum. Var mı öyle yapmayın. Bak bu oyunun harbiden o eksi tarafı oydu değil mi?
Şöyle durayım. Eksi olayı gerçekten şey mantıksızlığı. Hatta gün bitti zaten. Burada bitireyim. İzlediğiniz için teşekkürler. Hani bunda bayağı bir gene para biriktireceğim. Level arttıracağım. Diğer oyun ve videolarda görüşürüz.